Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda sizlere TARİH-İ Umumi kitabımızın 75. sayfasının çevirisini yapacağız. Arkadaşlar bugünden sonra inşallah yani tekli sayfa değil de örneğin 75 ile 80 arasını, 80 ile 90 arasını yani tek tek uğraşmaktan yerine bütün şeklinde yani birer sayfa değil de daha fazla sayfa çekmeye çalışacağım. Şimdiye kadar göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Sözü fazla uzatmadan videomuza geçelim. Gerek müşarun ileyhin gerek yine ümeradan olan Hacı İlbey'inin himmetleriyle bir iki sene zarfında Edirne şehri ile Balkanların cenup kısmı yani güney kısmı kamilen feth olundu ve Edirne şehri imar ve tezyin edilerek payitaht ittihaz edildi. Yani Edirne şehrinin başkent oluşundan bahsediyor arkadaşlar burada. Osmanlıların Rumeli'ye müruru yani geçişi ve az zaman içinde özür dilerim birçok fütuhata, arkadaşlar burayı okuyamadım. Yani sizler okursanız yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Hristiyan hükümetlerince adeta Avrupa'nın zaptı hakkındaki, arkadaşlar burayı da okuyamadım. Yine aynı şekilde sizlerden bekliyorum çevirirseniz. Bir mukaddimesi gibi telakki olunarak Papa'nın teşvikiyle Macar, Sırp, Eflak, Bosna akvamından, kavimlerinden mürekkep meydana gelmiş, yazılmış bir Ehli Salip ordusu. Arkadaşlar Ehli Salib'i ikinci dönemin başında hatırlayacağınız gibi Haçlı ordusu. Ehli Salip muharebeleri diyordu ya hani Haçlı seferleri. Burada da Ehli Salip ordusu dediği için yani biz de diyeceğiz ki Haçlı ordusu Türklerin üzerine hücum ettiler ise de Niğbolu civarında bir kuvve-i cüz'iye ile karşılarına çıkan Hacı İlbey'i tarafından perişan edilmişlerdir. Kimler perişan edilmişlerdir arkadaşlar? Ehli Salip ordusu yani Haçlı orduları. Bu esnalarda devletin haysiyet, ve şerefi etrafa yayılmaya başladığından. Arkadaşlar burayı da okuyamadım. Çok özür dileyerek söylemek istiyorum bunları. Burası bir şehir. Cumhuriyeti senevi, yani senelik bir miktar vergi vermek şartıyla Devleti Osmaniye ile Devleti Osmaniye diyor. Arkadaşlar hemen tamlamamızın altını çizelim. Devleti burası arkadaşlar. Devleti Osmaniye ile aktı. Burası da yine aynı şekilde tamlama. Aktı muahede eyledi. Yani anlaşma imzaladı. Ondan sonra Rumeli fatihleri yine fütuhata devam ederek, yani Rumeli fatihleri fetihlere devam ederek 776 tarihine kadar Niş şehri arkadaşlar günümüzde hemen bakalım nerede yer almaktadır. Romanya olması lazım. Özür dilerim arkadaşlar. Niş şehri Sırbistan, günümüzde Sırbistan'ın içerisinde yer alan bir şehirdir. Hala şehirdir günümüzde de. Köstendil, Bulgaristan'da yer alır. Şehirleri mülhakatıyla katılmasıyla birlikte Memaliki Osmaniye'ye, yani Osmanlı memleketlerine ilhak edildi, katıldı. Yani yukarıda da söylemiştim. Anadolu'da ise Germiyan Bey'in kızı Şehzade Bayezid, yani biz Beyazıt diyoruz. Şehzade Bayezid'e alınarak Kütahya ile beraber Germiyan diyarının mühim bir kısmı veraset suretiyle Devleti Osmaniye'ye, hemen çizelim altını, Devleti Osmaniye'ye geçtiği gibi Hamitoğulları da korkularından Akşehir, yani Konya'nın Akşehir ilçesi arkadaşlar, Isparta şehirlerini Osmanlılara terk eylemişlerdir. 785'te Sofya, Manastır mülhakatı ilhak edilmesiyle ve bütün Makedonya Timurtaş Paşa marifetiyle feth ve zapt olundu. Ve o aralık baş kaldıran Karaman oğulları da tetip edilerek tetip edildi, uyarıldı, tetip edildi. Devlet-i Osmaniye'nin bu suretle günden güne büyümesi ve her yerde iğdasına. Arkadaşlar 75. sayfamız burada sona ermiştir. İnşallah bundan sonraki süreçte yani günlük bir sayfa değil de örneğin yani günlük mesela bugün 75'i okuduk. Yarın örnek veriyorum 76 ile 80 arasını. Yani birer sayfa değil de daha fazla sayfa şeklinde atacağım. Bu biraz videoların uzun olmasına sebep olabiliyor. Yani şimdiden bu konuda hepinizin affına sığınıyorum. Ama bu kitabı da bir an önce bitirmek istiyorsanız gerçekten yani okula gidemiyoruz ama ben de kendim bu kitabı bitirmek istiyorum. O yüzden biraz daha hızlanmamız gerektiğini düşünüyorum. Şimdiye kadar ve şimdiden sonra videolarıma göstermiş ve göstereceğiniz ilgi ve alakadan dolayı hepinize teşekkür ederim. Şimdiden hepinize hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.